Evet çocuklar, şimdi bugün sizinle saklanan nesneyi bul oyunu oynayacağız. Buraya Eren'e farklı nesneler koydum masasına. Eren'cim şimdi dikkatli bir şekilde incele. Ee, bir tane küre var, dünya küresi. Ee, bir tane ördek kartı, balık kartı, penguen kartı, kitap, makas, basketbol topu, silgi, e, yunus ve kalemimiz var.
Tamam anne.
Tamam mı? Şimdi senden gözlerini kapatmanı isteyeceğim. Bunlardan bir tanesini saklayacağım. Hangi nesneyi sakladığımı bulmaya çalışacaksın.
Tamam, kapatma.
Tamam mı? Hazır mısın? Arkanı dön. Dön dön dön. Evet Eren'cim dön bakalım. Ne yok?
Şu kartın adı neydi?
Neydi? Ne vardı? Ne resmi vardı onun üstünde?
Penguen.
Evet, penguen bildiğin, aferin. Penguen kartı yoktu. Bu oyunu evde oynamanızı istiyorum. Bu oyundan sonraki oyunumuzu da saklambaç. Hoşçakalın.